Kanalına hoş geldiniz. Bugün köydeyiz. İş yok malum. Sektör durdu. Çok güzel de kar yağdı. Bu aralarda biraz çırpındık ama ezan okunuyor. Aziz Allah. Bugün bir cengaverle biraz yola çıkacağız. Biraz yol açmaya çalıştım. Birkaç tur gittim burada. Ana yola falan çıktım. Çıkıyor yani. 4 çarpımız çalışmasa da. 4 çarpı bozuldu çünkü garajdan çıkarken. Biraz tepindik. Sadece size karda video çıkartmak için çıkarttım garajdan. Kamerayı takacağız. Bir yanıma takacağım. Bir de kaska. Çalıştıralım ısınsın diyeceğim de bir dakika dur. Ezan bitsin önce. Ezan bitsin ondan sonra çalıştıralım. Isınsın. Daha doğrusu kepçeler yolları sıyırmadan biz bir tur atalım değil mi? Bir kar ezelim. 4x4 bu normalde. Şu altta ön bağlama şaftları var. Kumandadan bağlıyorsunuz, içeride motorlu. Sol bağlanıyor ama sağ taraf bağlanmıyor. Bolat marka çift silindir. 22 beygir. Arkaya 3 torba gübre torbası koydum. 3 tane. Yoksa hiç yürümüyor. Zincir yok zaten. Dişli teker. Aleykümselam. Aleykümselam Nortaf. Uzun süredir canlı yayın açamıyordum. Yani dedim bu kar yağarken köye de gelmişken dedim bir canlı yayın açayım. Hem de shortslarda pat pat videosu da bayağı izlendi. Şöyle karda bir video çekelim. Belli olmaz, arkadaşlar da gelecek bizim. Evet. Aleykümselam Ramazan. Evet, güzel kar yağdı. İlknur. Şu an ezan okunuyor. Ezan bitsin ondan sonra çalıştıracağım. Yağdı Nortaf yağdı. Yağdı eridi, bir daha yağdı, bir daha yağdı derken şimdi yeri tuttu bayağı. Sıkı giyindim tabii. Eldivenimi de taktım kamerayla uğraşacağım için.
Bugün av yapmayacağız. Şurada bir şeyler uçuyor ama. Aleykümselam Ramin. Evet. Ezan okunuyor. Amin. Bakalım. Sabah çıktım buradan. Sabah çıktım buradan. Burası Karadeniz. Ramin. Karadeniz Ordu. Bu da bizim köy evi. Çocukluğumuz buralarda geçti. Motoru da şu içeri bıraktım. Teşkilatı hazırladım ya. Motoru da getirdim. İçeriye bıraktım. Üstüne kar yağmasın. Önce kaskla çekeceğim videoyu. Sonra aparatı yan tarafıma takacağım. Operatörler mekanı. Gio. Bugün yolları ben açacağım reis. Daha bizim mahalleye sıra gelmedi. Yukarı mahalle, ya bizim rakım 300-350 falan bu bizim olduğumuz mahalle. 300-350 falan. Yani şu an yukarılarda çalışma yapıyorlar. Şu karşısı yayla yani şurası şu an sisten görünmüyor ama. Yayla seviyesi 900 1000 rakımlarda falan şu an kepçeler çalışıyor. Çoğunda da arkadaşım çalışıyor zaten. Ben çoktandır canlı yayın yapmıyordum dedim. Bir canlı yayın yapalım. Hem dedim garajdan çıkartmışken, garajdaydı yani üstüne kar falan yağmıyordu. Hemen şurada evin altında garajımız var. Ezanın bitmesini bekliyorum çalıştırmak için. Tuncay Reis soğuk soğuk. Vallahi. Ramazan şu an işe ne zaman başlayacağım belli değil kardeşim. 1,5 ay önce cenazemiz oldu. Ondan dolayı Adıyaman'dan gelmek zorunda kaldım. Şimdi kardan adam yapacak yaşı geçtik. O yüzden hem dedim size içerik olsun. Hem de güzel bir video çıkartayım. Çoluğumuz çocuğumuz olsa yapardık kardan adam ama yok yani arkadaşlar. Kar bildiğiniz botu tutuyor. Bak. Bandanamızı, eldivenimizi, montumuzu sıkı yine giyindik. Artık kim tutar bizi? Hadi çalıştıralım. Dur, öbür tarafa geçeyim. Orduluyum Güneş. Karadeniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, biraz ısınsın. Bu direksiyondan dönüyor. Orta sabit. Önlerde de freni var. Önlerde disk freni var önde de. Evet, Çin'den ayağıma sağlık. 22 beygir Geo. Bunu biz 2015'te aldık. Dürdane dünyası. Vallahi falan şu an Jcb'yi tokatlar mı bilmiyorum ya. Ön 3, arka 4 ile yani 7 ileri. Tokatlar ya. 40 kilometre yapıyor, bu 40'tan hızlı. Yani 40 kilometreden daha hızlı gidebiliyor. Aa Baran'ım. Canım sıkıldı kardeşim. Biraz karatalım. İnşallah takla atmayız Nortaf. Şimdi kaskı mecbur kafama takacağım. Biraz elimde canlı yayın yaparım. Ondan sonra videoya geçeceğim. Akşama videoyu editsiz bir şekilde bir 10 dakika editsiz bir şekilde saplarım yani 10-15 dakika. Akşama izlersiniz. Saat 9 gibi falan. Çay evde gençler. Çayı evde yapmamız lazım. O yüzden bence bu kadar ısındığı yeter. Kafamıza da yağmasın değil mi? Elimden geldiğince sıkı giyindim. Güvenlik önlemlerini alıyoruz. Annem beni diyor ki bugün diyor video çekmeyeceksin mi? Çekeceğim dedim Sultan, çekeceğim. Bugün video çekeceğim. Tamam. Umarım güzel çeker. Bir dakika, tam oturmadı. Heh. Şimdi oldu.
Arkadaşlar koltuk zamanla deforme olmuş. O yüzden üzerine mont sermek zorundayız. Gidemiyoruz. O yüzden şimdi buradan önleri bağlayacağız. Ana yola kadar bağlayayım da ana yolda gider. Gitmiyor. Tamam. Ön tekeri bağladım şimdi. Şimdi umarım gideceğiz. Hadi oğlum lan. Lan. Arkadaşlar düz gidemiyoruz. Şimdi önü bağlamadan çıkartalım. Bir dakika. Tamam, bu kadar basit. Ama elimden geldiğince yavaş süreceğim arkadaşlar. Ama bu karın da tadını çıkarmam lazım biraz. Burada biraz depinmişler, çıkamamışlar. Burada da tepinmişler, çıkamamışlar arkadaşlar.
Ortam, retardar yok bizden ortam. Aynen, çok iyi. Akşama video geliyor akşama. Abi ellerim dondu biraz ama yapacak bir şey yok. Nerelerde gidiyor?
Ramazan ileride bir yerde dönüp geri geleceğim. Oradan gerisini şu an giderken video çekmiyorum. Çünkü lambayı gördüm daha güzel sarıyor.